aSpor. Galatasaray-Marsilya maçı sonrası Kerem Aktürkoğlu'dan saktlık açıklaması. Galatasaray'ın Marsilya'yı 4-2 mağlup ettiği maçın ardından mücadelenin 82. dakikasında sakatlığı sebebiyle oyuna devam edemeyen Kerem Aktürkoğlu maç sonunda konuştu. Aktürkoğlu, "Biraz darbeler oldu, yorgunluğun verdiği ağrılar. Ciddi bir sakatlık yok. Derbiyi kaybettik, moral bozukluğu vardı," şeklinde konuştu. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde Fransız ekibi Olimpik Marsilya'yı 4-2 yenerek son hafta öncesi gruptan çıkmayı garantiledi. Kerem Aktürkoğlu galibiyet sonrası açıklamalarda bulundu. "Taraftarımız yanımızda oldu. Muhteşem bir atmosfer vardı," diyen Kerem, "arkamızdaki olduklarında çok daha iyi oynuyoruz. İstemediğim bir penaltı yaptırdım. Güzel bir galibiyet oldu. Roma'da Lazio maçında liderliği istiyoruz," dedi. Sakatlığı hakkında konuşan genç oyuncu, "Biraz darbeler oldu, yorgunluğun verdiği ağrılar. Ciddi bir sakatlık yok. Derbiyi kaybettik, moral bozukluğu vardı," şeklinde konuştu. Sonuç daha farklı da olabilirdi, diyen Kerem Aktürkoğlu, "Benim yaptırdığım bir penaltı var. Ancak bu akşam gerçekten futbol oynadık. Gruptan çıktık. Şimdi son maçta Roma'ya liderlik için gideceğiz. Lider olarak gruptan çıkmak istiyoruz," dedi. Fatih Terim ile arasındaki konuşmadan bahseden genç yıldız, "Fatih Hoca devre arasında senin sıran demişti. Benim sol ayağıma da sallar arada, sol ayağımla asist yapınca ona söyledim, güldük," ifadelerini kullandı. TRT Spor. Lider son maçta belli olacak. UEFA Avrupa Ligi E grubunun 5. haftasında Galatasaray evinde Olimpik Marsilya'yı 4-2 yendi. Elde edenin büyük avantaj sağlayacağı grup liderliği, 9 Aralık Perşembe günü yapılacak Lazio-Galatasaray maçında belli olacak. Nef Stadında yapılan maçın ilk dakikalarında top daha çok konuk takımın kontrolünde kaldı ancak ilk ciddi pozisyonu 11. dakikada sarı kırmızılı ekip, Mbaye Diagne ile yakaladı. Senegalli oyuncunun şutunda top direkten dönerken Galatasaray, hemen bir dakika sonrasında Alexandru Cicaldau'nun golüyle 1-0 öne geçti. Sağ kanattan Sofiane Feghouli ve DeAndre Yedlin ile etkili olan Galatasaray, 30. dakikada Duje Caleta-Car'ın kendi kalesine attığı golle farkı 2'ye çıkardı. İkinci yarıda da iyi bir performans sergileyen sarı kırmızılı ekip, Feghouli'nin 64. dakikada bulduğu golle farkı 3'e çıkardı. Maçın 68. dakikasında Arkadiusz Milik'in attığı golle skor 3-1'e gelirken kalan dakikalarda konuk takım daha baskılı oynadı. Rakibine gol şansı vermeyen ev sahibi takım, 83. dakikada Ryan Babel'in ayağından bulduğu golle bir kez daha 3 fark yakaladı. Bu golden 2 dakika sonra sarı kırmızılılar, Milik'in golüne engel olamadı. Kalan bölümde iki takım da tabelayı değiştirecek golü bulamadı ve maç 4-2 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona erdi. E grubunda çıktığı 5 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik alan ve namağlup lider yoluna devam eden Galatasaray, puanını 11'e çıkardı. Bu sonuçla sarı kırmızılı ekip, grubu ilk ikide bitirmeyi garantiledi.
Kupa 2'de gruplardaki ilk 4 maçını da beraberlikle tamamlayan ve ilk kez mağlup olan Olimpik Marsilya'nın ise organizasyona veda etmesi kesinleşti. Dördüncü kez gruplardan çıktı. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde dördüncü kez grup aşamasını geçti. Avrupa'nın 2 numaralı kupasında statü değişikliği yapılarak grupların getirilmesinin ardından sarı kırmızılı ekip, dördüncü kez gruplarda mücadele etti. 2007-2008, 2008-2009 ve 2009-2010 sezonlarında grup aşamasını geçen Galatasaray, bir kez daha adını üst tura yazdırdı. Avrupa'da son 9 maçta yenilmedi. Galatasaray, Avrupa kupalarında çıktığı son 9 maçta mağlup olmadı. Bu sezon UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerindeki PSV maçlarında yenilen sarı kırmızılı takım, sonrasında UEFA Avrupa Ligi'nde eleme ve grup aşamalarında 9 maça çıktı. Galatasaray, elemelerdeki 4 müsabakada ikişer galibiyet ve beraberlik yaşarken, grupta ise 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. İlk kez 2 gol birden yedi. UEFA Avrupa Ligi'ndeki savunma performansıyla dikkati çeken sarı kırmızılı takım, E grubunda ilk kez kalesinde bir maçta 2 gol birden gördü. Gruptaki ilk 4 maçta 3 gol atıp 1 gol yiyen Galatasaray, Olimpik Marsilya müsabakasında 4 kez fileleri havalandırıp, 2 gole engel olamadı. Lider, son maçta belli olacak. Galatasaray'ın namağlup lider durumda bulunduğu E grubunda ilk sırayı alacak takım, son maçta belirlenecek. Statü gereği ilk sırada gruptan çıkacak takım, Şubat ayında maç yapmayacak ve doğrudan son 16 turuna adını yazdıracak. İkinci olan takım ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubunu 3. bitiren takımla son 32 turu maçına çıkacak. E grubunda lider, 9 Aralık Perşembe günü İtalya'da oynanacak Lazio Galatasaray maçıyla belirlenecek. Grupta sarı kırmızılı ekip 11 puanla liderliğini sürdürürken, Lazio ise 8 puanla ikinci sırada yer alıyor. İki takım arasında İstanbul'da yapılan ilk maçı Galatasaray 1-0 kazanmıştı. Sarı kırmızılı takım, İtalya'dan lider dönmesi durumunda Şubat ayını boş geçerek UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna Mart ayında devam edecek. UEFA Avrupa Ligi'ne veda etmesi kesinleşen Marsilya'nın UEFA Konferans Ligi'ne gidip gitmeyeceği de Lokomotiv Moskova ile yapacağı son maçta belli olacak. Cicaldau, gol sayısını 4'e çıkardı. Galatasaray'ın sezon öncesinde kadrosuna kattığı Rumen orta saha oyuncusu Alexandru Cicaldau, resmi maçlardaki 4. golünü attı. Sarı Kırmızılı ekibin en istikrarlı oyuncularından olan Cicaldau, Süper Lig'de 12 karşılaşmada 3 kez fileleri havalandırırken, UEFA Avrupa Ligi'nde ise 5. maçında ilk golünü kaydetti. Feghouli, Avrupa Ligi'nde atmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılı takımın Cezayirli kanat oyuncusu Sofiane Feghouli, UEFA Avrupa Ligi'nde üst üste 2 maçta fileleri havalandırdı.
Ön elemelerdeki St. Johnstone müsabakasında gol atan tecrübeli futbolcu, gruplarda ise 4. haftadaki Lokomotiv Moskova müsabakasında gol sevinci yaşadı. Olimpik Marsilya karşısında takımının 3. golünü kaydeden Feghouli, UEFA Avrupa Ligi'ndeki gol sayısını 3'e çıkardı. Feghouli, Spor Toto Süper Lig'de ise bir kez ağları sarstı. Babel oyuna girdi, golünü attı. Galatasaray'ın Hollandalı futbolcusu Ryan Babel, oyuna girdikten bir dakika sonra fileleri havalandırdı. Müsabakanın 82. dakikasında Kerem Aktürkoğlu'nun yerine oyuna giren Babel, 83. dakikada bulduğu pozisyonu golle sonuçlandırdı. Performansıyla tartışılan Babel, bu sezonki 19. resmi maçında ilk golünü kaydetti. Muslera penaltıyı kurtardı ama yetmedi. Sarı Kırmızılı ekibin tecrübeli kalecisi Fernando Muslera, 68. dakikada penaltıyı kurtarmasına rağmen golü engelleyemedi. Müsabakanın 67. dakikasında kazanılan penaltının başına Olimpik Marsilya'da Arkadiusz Milik geçti. Polonyalı futbolcunun vuruşunda Muslera sağına gelen topun ağlara gitmesine engel oldu. Ancak dönen topu tamamlayan Milik, meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. Sahaya atılan yabancı maddelere Terim ve Muslera müdahalesi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim ve takım kaptanı Fernando Muslera, sahaya yabancı madde atan taraftarları uyardı. Müsabakanın 37. dakikasında Olimpik Marsilya'dan Matteo Guendouzi korner kullanmak için köşe gönderine geldi. Bu sırada Fransız futbolcuya tribünden yabancı madde atıldı. Köşe gönderinin yanına gelen Fatih Terim ile kaleci Muslera, taraftarlara yabancı madde atmamaları konusunda uyarıda bulundu. Stat hoparlörlerinden de sık sık anonslar yapılarak sahaya yabancı madde atılmaması istendi. NTV Spor. Türkiye Futbol Federasyonu. Galatasaray'ı tebrik ederiz. Türkiye Futbol Federasyonu, UEFA Avrupa Ligi E grubunda mücadele eden ve grubundan çıkmayı garantileyen Galatasaray'ı resmi sitesinden yaptığı açıklamayla kutladı. Federasyondan yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. UEFA Avrupa Ligi E grubunda Marsilya'yı 4-2 yenerek bitimine bir hafta kala gruptan çıkmayı garantileyen temsilcimiz Galatasaray'ı tebrik ederiz. Ülke puanımıza katkılarından dolayı futbolcular, teknik heyet, Başkan Sayın BurakElmas nezdinde tüm yönetim kurulu ve Sarı Kırmızılı camiaya teşekkür eder, Galatasaray'a grup liderliği yolunda ve bundan sonraki turlarda başarılar dileriz. TRT Spor. Jorge Sampaoli. Hayal kırıklığına uğradık. Olimpik Marsilya Teknik Direktörü Jorge Sampaoli, UEFA Avrupa Ligi'nden elenmeleri kesinleştiği için büyük bir hayal kırıklığı yaşadığını söyledi. Fransa ekibinin golcüsü Arkadiusz Milik ise Galatasaray'ın galibiyeti hak ettiğini söyledi. Arjantinli teknik adam, UEFA Avrupa Ligi E grubunun 5. haftasında Nef Stadında Galatasaray'a 4-2 yenildikleri maçtan sonra düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Hatalı yedikleri gollerin ardından maçın kontrolünü kaybettiklerini dile getiren Sampaoli, "Çok hata yaptık.
Hiç ummadığımız anda gol yedik. Maç bir anda bizim için yokuş aşağı gitmeye başladı. Maalesef böyle maçlarda rakip hiçbir şekilde bizim eksikliklerimizi affetmez, ifadelerini kullandı. Kura çekiminden sonra Galatasaray'ın yanı sıra Lazio ve Lokomotiv Moskova'nın da yer aldığı grupta liderliği hedeflediklerini aktaran Sampaoli, bizim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Biz liderliği bekliyorduk. Önceki maçlarda çok puan kaybettik. Çok zorlu bir kulvarda oynuyoruz. Oyuncularımız çok genç ve olgunlaşmaları gerekiyor. Daha sonraki maçlarda takımımın daha hızlı tecrübe kazanması için elimden geleni yapacağım, diye konuştu. Seyirci baskısının takımını etkilediğini aktaran 61 yaşındaki teknik adam, aslında baskıya alışığız ama oyuncularımızın çok genç olması, hataların yapılabilmesi bu maçı kaybetmemize sebep oldu. Erken yediğimiz iki gol ve seyirci baskısı psikolojik olarak Türk tarafının daha güçlü olmasını sağladı, değerlendirmesinde bulundu. Milik, Galatasaray galibiyeti hak etti. Müsabakada 2 gol atan Olimpik Marsilya'nın Polonyalı santrforu Arkadiusz Milik, sarı kırmızılı takımın galibiyeti hak ettiğini söyledi. İstanbul'a galibiyet için geldiklerini aktaran Milik, ilk 20 dakika bizim için çok zordu. Zor bir maç olacağını bekliyorduk ve amacımız kazanmaktı. Futbolda böyle bir şey. Galatasaray çok kararlıydı ve galibiyeti hak etti, diye konuştu. Grupta iddialarını sürdürmek için Galatasaray maçında sahaya galibiyet için çıktıklarını belirten 27 yaşındaki golcü futbolcu, burada 3 puan almak için oynadık. Başka şansımız da yoktu. Daha fazlasını yapabilirdik. Gerçekten çok üzgünüm, ifadelerini kullandı. Karşılaşmada süre almayan milli futbolcu Cengiz Ünder'in Marsilya'daki performansını değerlendiren Milik, Cengiz, çok iyi bir futbolcu. Onu özledik. Geldiğinden beri bize çok şey kattı. Bugün bizimle olmayan başka futbolcular da vardı ama bunlar maçı kaybetmemiz için bir bahane olamaz, şeklinde görüş belirtti. Fransa temsilcisi, E grubunda 5. haftanın ardından 4 puanda kaldı ve UEFA Avrupa Ligi'ne veda etti. Olimpik Marsilya, UEFA Konferans Ligi'nde yoluna devam edebilmek için Lokomotiv Moskova ile yapacağı son maçın sonucunu bekleyecek. Bein Sports. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'dan Fatih Terim'e 5 maç ceza. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, cezaları açıkladı. Kurul, Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'e Fenerbahçe maçında oyundan atılması ve sonrasında yaşananlar nedeniyle 5 maç ceza verdi. Galatasaray Başkan Yardımcısı Rezan Epözdemir'e ise 3 ay ve 21 günlük hak mahrumiyeti cezası verildi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu ayrıca, derbi nedeniyle Galatasaray Başkanı Burak Elmas'a, yönetici Rezan Epözdemir'e ve Teknik Direktör Fatih Terim'e toplam 505.500 TL para cezası verildiğini duyurdu. İşte Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kararları. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun 25 Kasım 2021 tarih ve 26 sayılı toplantısında almış olduğu kararlar aşağıda belirtilmiştir. 1 Aytemiz Alanyaspor Kulübü'nün, 20.11.2021 tarihinde oynanan Aytemiz Alanyaspor Beşiktaş AŞ Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle FDT'nin 53/3 maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Güney Kale arkası E blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. 2 Atakaş Hatayspor Kulübü'nün, 20.11.2021 tarihinde oynanan Atakaş Hatayspor Fraport Tav Antalyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasında, stadyuma usulsüz seyirci alınmasından dolayı 100.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Atakaş Hatayspor Kulübü görevlisi İsmail İşçi'nin, stadyuma tahliye kapısından usulsüz seyirci almasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle 15 gün hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına. 3 Fraport Tav Antalyaspor Kulübü'nün, 20.11.2021 tarihinde oynanan Atakaş Hatayspor Fraport Tav Antalyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle 32.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. 4 GZT Giresunspor Kulübü'nün, 20.11.2021 tarihinde oynanan GZT Giresunspor Öznur Kablo Yeni Malatyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasında 12 yaşından küçük kişilerin aileleri ile birlikte stadyuma alınmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle 32.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada GZT Giresunspor Kulübü görevlisi Hilal Çakır'ın, talimatlara aykırılık nedeniyle 15 gün hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada GZT Giresunspor Kulübü görevlisi Elif Karabaş'ın, talimatlara aykırılık nedeniyle 15 gün hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına. 5 Göztepe AŞ. Antrenörü Bülent Yaşar Esen'in, 22.11.2021 tarihinde oynanan Yukatel Kayserispor Göztepe AŞ. Spor Toto Süper Lig müsabakasında, akredite edilmediği yeşil zeminde bulunmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle ihtar cezası ile cezalandırılmasına. 6 Trabzonspor AŞ NİN, 22.11.2021 tarihinde oynanan Trabzonspor AŞ Gaziantep Futbol Kulübü AŞ. Spor Toto Süper Lig müsabakasında, stadyuma usulsüz seyirci alınmasından dolayı 125.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. 7 İttifak Holding Konyaspor Kulübü'nün, 21.11.2021 tarihinde oynanan İttifak Holding Konyaspor Çaykur Rizespor AŞ. Spor Toto Süper Lig müsabakasında, stadyuma usulsüz seyirci alınmasından dolayı 100.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada İttifak Holding Konyaspor Kulübü görevlisi İsmail Üstün'ün, müsabaka sonrası akredite edilmediği yeşil zeminde bulunmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle ihtar cezası ile cezalandırılmasına. 8 Vavacars Fatih Karagümrük Kulübü sporcusu Lucas Rodrigo Bıgla'nın, 21.11.2021 tarihinde oynanan Kasımpaşa AŞ Vavacars Fatih Karagümrük Spor Toto Süper Lig müsabakasında ihraç sonrası müsabaka hakemine yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle 13.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına.
Aynı müsabakada Vavakars Fatih Karagümrük Kulübü sporcusu Vegar Egan Hedestad'ın, rakip takım sporcusuna yönelik ciddi faulü nedeniyle iki resmi müsabakadan men cezası ile cezalandırılmasına. 9 Galatasaray AŞ NİN, 21.11.2021 tarihinde oynanan Galatasaray AŞ Fenerbahçe AŞ Spor Toto Süper Lig müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ikinci kez gerçekleştirilmesinden dolayı 50.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına, FDT'nin 53/3 maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Kuzey Tribün 205 katrilyon 206 trilyon 105 milyar 106 milyon 107 bin 108, Doğu Tribün 112, 114, Doğu ve IP Tribün 211 milyar 212 milyon 213 bin 214, Güney Tribün 118119120121220220219, Batı ve IP Tribün 202 bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ NİN, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle 96.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına, FDT'nin 52/3 maddesi uyarınca saha olaylarına karışan taraftarların bulunduğu Doğu Tribün 114 blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. Birinci ve ikinci maddede iki farklı eylem nedeniyle bloke edildiği belirtilen Doğu Tribün 114 bloka giriş yapan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının toplamda takip eden iki ev sahibi müsabakada bloke edilmesine. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ NİN, merdiven boşluklarının boş bırakılmamasından dolayı ve bu eylemin aynı sezon içinde ilk kez gerçekleştirilmesi nedeniyle 25.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ NİN, yöneticisinin birinci güvenlik bariyeri dahilinde yayıncı kuruluş haricinde röportaj verilmesinden dolayı Süper Lig ve Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig yayın talimatının 8/13 maddesi uyarınca 150.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ NİN, foto muhabirinin akredite edilmediği yeşil zemine girmesinden dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle ihtar cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ Başkanı Burak Elmas'ın, sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle 30.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ İdarecisi Rezan Epözdemir'in, müsabaka esnasında akredite edilmediği alanda bulunmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle ihtar cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ İdarecisi Rezan Epözdemir'in, sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle 21 gün hak mahrumiyeti ve 25.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına.
Aynı müsabakada Galatasaray AŞ İdarecisi Rezan Epözdemir'in, müsabaka sonrası hakem soyunma odası koridorlarında müsabaka hakemlerine yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle 3 ay hak mahrumiyeti ve 100.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ Teknik sorumlusu Fatih Terim'in, ihraç sonrası müsabaka hakemine yönelik hakareti ve çift sarı kart görmesi nedeniyle yer almaması gereken müsabaka dışında ayrıca 3 resmi müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı ve 13.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Aynı müsabakada Galatasaray AŞ Teknik sorumlusu Fatih Terim'in, tedbire uymama eylemi nedeniyle FDT'nin 82, B ve 50/1C maddeleri uyarınca ve FDT'nin 13. maddesinin uygulanması suretiyle 2 resmi müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı ve 16. 500 TL para cezası ile cezalandırılmasına. Bein Sports. Hayalim sezon sonunda kupaya ulaşmak. Galatasaraylı futbolcu Mbaye Diagne, UEFA Avrupa Ligi'nde gruptan çıktıkları için mutlu olduğunu ve hayalinin sezon sonunda kupayı kazanmak olduğunu söyledi. Senegalli santrfor, E grubunun 5. haftasında Nef Stadında Fransa temsilcisi Olimpik Marsilya ile yaptıkları ve 4-2 kazandıkları maçın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Müsabakaya ilk 11'de başlayan 30 yaşındaki santrfor, maçı kazandığımız için çok mutluyum. Şu anda grupta lideriz ve çıkmayı garantiledik, diye konuştu. Diagne, sarı kırmızılı taraftarların kendisine desteğinin sorulması üzerine, ben de taraftarımızı çok seviyorum. Gol atmasam bile mühim olan benim maksimum performansımı vermem, değerlendirmesinde bulundu. UEFA Avrupa Ligi'ndeki hedefleriyle ilgili konuşan sarı kırmızılı futbolcu, gruptan çıktığımız için çok mutluyum. Hayalim sezon sonunda kupaya ulaşmak. Ancak önümüzde grupta oynamamız gereken bir maç daha var. Ona hazırlanacağız, ifadelerini kullandı. Fanatik. Taylan Antalyalı. Şimdi hedefimiz lider çıkmak. UEFA Avrupa Ligi E grubu 5. maçında Marsilya'yı 4-2 mağlup eden ve gruptan çıkmayı garantileyen Galatasaray'da Taylan Antalyalı, 90 dakika sonrası kulüp televizyonuna açıklamalarda bulundu. Kendilerini destekleyen taraftarlara teşekkür eden ve gruptan lider çıkmak istediklerine vurgu yapan Taylan, şu ifadeleri kullandı. Çok mutluyuz. Bugün inanılmaz bir atmosfer vardı. Takım arkadaşlarımı, hocalarımı kutluyorum. Buraya gelen, 90 dakika boyunca hiç durmadan bizi destekleyen taraftarlara çok teşekkür ederiz. İç sahada gerçekten inanmıştık. Avrupa'da emin adımlarla devam etmek istiyorduk. Bugün de onu gösterdiğimizi düşünüyorum. Gruptan çıkmayı garantiledik ama şimdi lider çıkmak istiyoruz. Galatasaray'da hedefler bitmez. Şimdi hedefimiz lider çıkmak. Çok mutluyuz. Umarım Roma'dan da iyi bir sonuçla dönüp lider çıkarız.
Fanatik. Fanatik yazarları Galatasaray-Marsilya maçını değerlendirdi. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi 5. maçında Fransız ekibi Marsilya'yı 4-2 yenerek gruptan çıkmayı garantiledi. Sarı kırmızılı takımın dev zaferini fanatik yazarları kaleme aldı. Mehmet Demirkol, Avrupa standardı. Galatasaray'ın ön alan yerleşimi son derece dengeli, rakibe doğru şekilde baskı yapıp yönlendiren bir oyuna yol açtı. Ön alan yerleşimi derken sadece hücum üçlüsünden bahsetmiyorum. Zaman zaman 96-2000 dönemini hatırlatan topyekun kompakt bir oyun sergilediler. Mehmet Demirkol, Avrupa standardı. Bu rakip her ne kadar önemli eksiklerle gelmiş olsa da çok önemli. Baskıyı doğru yerde doğru zamanda yaptılar. Rakip baskıdan çıktığında yine çoğunlukla kompakt çekilmeyi başardılar. Galatasaray'ın, Avrupa'da Türkiye'dekinden daha iyi oynayışının temelinde iç etken olarak şu var. Mehmet Demirkol, Avrupa standardı. Duygu, planın önüne geçmiyor. Türkiye'de seyircinin de baskısıyla bu böyle olmuyor. Öte yandan dün maçın bazı bölümlerinde bu seneki Avrupa ortalamasının da üzerinde bir seviyeye çıkıldığını söylemem lazım. Kerem, Feghouli ve Cica'nın pür berrak oyunlarını güçlü bir santrforun etrafına konuşlanmalarından bağımsız değerlendiremeyiz. Mehmet Demirkol, Avrupa standardı. Galatasaray, Halil varken son derece hareketli bir beşliyle hücum ediyor. Ancak Diagne olduğunda da rakip savunmayı çok meşgul eden bir zırhlıya sahip oluyor. Bu çevredekler için büyük avantaj sağlıyor. Dolayısıyla öndeki kalabalık ve dinamik oyunu ne kadar övsek az. Mehmet Demirkol, Avrupa standardı. Ancak tabii defolar da hala yok değil. Bunların en can sıkanı ise yerleşik savunmada verilen açıklar. Terim beşliğe döndükten sonra da bunların devam etti. Ancak ne olursa olsun bir derbi yenilgisinin ardından yeniden Avrupa standardını hatırlamak güzel. Bu seviye bir performansın sonunda liderlik gelmezse üzücü olur. Erman Özgür, Feghouli farkı. İki takımın da önde yapmaya çalıştığı presin getirisi olan pozisyon ve gol bulma çabalarında, işi çözen Galatasaray'dı. Şu bir gerçek, Galatasaray kazandığı ilk toplarda Feghouli'yi ne kadar çabuk bulursa, gol bulma ihtimali de o kadar yüksek. Feghouli de daha 10. dakikada nefis hazırladı, sürpriz çıkışıyla Cicaldau bitirdi. Erman Özgür, Feghouli farkı. Devamında topu biraz fazla Marsilya'ya bırakmasına rağmen biraz Muslera'nın kurtarışları, biraz Dieng'in ve Marsilya'nın şanssızlığı, kısacası Galatasaray için gol yememesi büyük şans oldu. İlk yarı bitmeden bu kez çabuk hücum konusunda sazı Berkan ve Kerem ellerine aldılar. Bitiren bu kez biraz da şansıyla yine Cicaldau olurken, oyun olarak dengeli ama skor olarak kusursuz bir tabela vardı. Erman Özgür, Feghouli farkı. İkinci yarıda Dieng'in rahatsız edişlerini saymazsak, Galatasaray'ın yüksek iştahlı ve en önde başlayan presini aşmakta zorlanmasına bir de Kerem'in önce kapıp sonra Feghouli'ye attırdığı gol ile cezayı kestik.
Maç da zaten orada koptu. Devamındaki goller, sadece tabelayı belirledi. Erman Özgür, Feghouli farkı. Gecenin sorusu. İstikrarlı bir santrfor performansına hasret Galatasaray'da Diagne gol atamamasına rağmen belki de Galatasaray'a ayak bastığından beri en fazla mücadele ettiği ve faydalı olduğu maçlardan birini oynadı, maçın starı. Galatasaray için en başarılı olduğu oyunu oynayabilmesi için ilk gol çok önemliydi. Cicaldau ilk iki goldeki katkısıyla oyundan erken çıkmak zorunda kalmasına rağmen maçın yıldızı oldu. Erman Özgür, Feghouli farkı. Maçın olayı. Hem maçın hem de bu sezonun olayı, Türk futbolunun Avrupa'da başarıya çok ihtiyacı olduğu bir dönemde Galatasaray'ın harika bir iş çıkarmasıydı. Gruptaki performans için söylenecek tek şey, kusursuz olabilir, kısa mesaj. Maçın yıldızı Cicaldau dedik ama Feghouli ve Kerem'in oyunu iki yönlü oynayıp aynı zamanda skora dokunmaları da göz kamaştırıcıydı. Oğuz Dizer, müthişsin Galatasaray. Galatasaray dün gece NFASY Arena'da Fransızları adeta, Le Petit Marseillais meşhur Marsilya sabunu gibi dört köşe etti ve dört deyip gönderdi. Muhteşem sonuç, harikulade mücadele ve Avrupa Fatihi tekrar aslanlar gibi sahnede. Bravo. Fevkalade 90 dakika Arslanlar adına, Muslera'nın 4. dakikadaki mükemmel kurtarışıyla start aldı ve müthiş güven, tabi eşsiz kazanma motivasyonu bizzat kaptan tarafından enjekte edildi. Oğuz Dizer, müthişsin Galatasaray. Geri kalan süreç tamamen Galatasaray üstünlüğü, kontrolü ile geçti. Goller de peş peşe geldi. Cicaldau 12 ve 30, Feghouli 64, sonra da Babel 83'te 4 dedi. Marsilya sabunu gibi çok sertti. Sertti de Galatasaray semti Şencan hamamında eriyip zayi olan sayısız kalıp sabunun akibeti gibi, akıntıya kapılıp gitti. Fransız gazeteci Roman Canuti Arslan'ı evcilleşirdim demişti. Demişti de Monsieur Esprit takım halinde keselenip geriye gönderildi. Sıhhatler olsun, 4-2. EEEEY Avrupa yüzümüz akı Galatasaray, sana da helal olsun. Oğuz Dizer, müthişsin Galatasaray. Gecenin sorusu, EEEEY Türkiye Futbol Federasyonu, bir kafes kanarya doldurduğun mahalde, müthiş arslanlar topluluğunu seyredip, ne kadar ayıplı işlere vesile olduğunu hissettin mi, maçın starı. Arkan güvencedeyse korkma. Tabii Muslera. Oğuz Dizer, müthişsin Galatasaray. Maçın olayı. Fransızların, haçlı zihniyetiyle geldikleri gecede, Fatih Terim, Kaptan Muslera ve Galatasaraylıların alkışlanası duruşu. Provokasyon hamleleri boşa çıkarıldı, kısa mesaj. Dün gece örneklediğin iş ciddiyeti, motivasyon, hassasiyet ve kazanma azmini her 90 dakikada örnekle lütfen derim. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.